Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk animasyonumu yapıyorum. Ama böyle yapacağım maalesef. Şarjım beş. Hızlı yapmaya çalışıyorum. Bir dakika. Ha şöyle. İhsan Ahmet Sunar ve başlıyorum. Hikayemizin ismi Jack ile Abuzettin. Ve hemen geçelim. Pat. Ve gördüğünüz gibi burada Abuzettin var. Peki Jack'e ne diyor? Abuzettin diyor ki Jack hadi hızlı ol. Hemen bekleyici hemen bek, hemen hızlı ol. Ben bekleyemem şu anda. Tamam geliyorum geliyorum diyor. Ve hemen kahvaltılarını yapıyor. He. Unutmuşum, neyse boş verin. Burada Jack var. Burada da Abuzettin var. Ve yemeğini yiyorlar. Ne yemeği? Son yemek. Niye? Çünkü e, şimdi spoiler değil bu ama Ramazan geliyor diye, hani Ramazan alışverişlerini yapacak. Ramazan geliyor diye şimdi son yemeğini yiyorlar diyelim. <clears throat> Ondan sonra diyorlar ki ee, şey diyor, ne diyor? Abuzettin diyor. Abuzettin diyor ki şu şu damacanayı versene mi? Tamam veriyorum Abuzettin diyor ve veriyor. Çünkü suyu az, fark ettiniz mi? Neyse, yemeklerini yerken bir anda konuşuyorlar. Abuzettin diyor ki Jack senin ismin niye Jack? Diyor bir anda. Ondan sonra Jack de bana sorma vallahi, yönetmenin sonunda. Ha. Bu yemekten sonra sahur alışverişi yapmaya gidelim mi? Olur. Zaten kahvaltı da çok az. Ve geçiyorlar. Evet. İşte burada ve bin, bine giriyorlar. Burada diyor ki oh be geldik Jack. Oh be burada buraya geldik diyor. Peki um, Abuzettin ne diyor? Burası olduğuna emin misin? O da diyor ki tabii. Ve BİM'in içine giriyor. Girdiler.
Ve bakın burada Abuzittin biraz duruyor, bekliyor hala. Niye üzgün? Çünkü malzeme bulamamış. Çok az malzeme var. Ve onun istediği zeytin turşu değil. O başka şeyler araştıracak. Ve konuşalım. Abuzittin burada hiçbir tane yemek bile kalmamış. Orada var mı Jack? Burada var, tamam ben getiriyorum. Tamam hızlı getir de kasaya gidelim. Ondan sonra kasaya gidiyorlar. Kasaya gittikten sonra e, diyor ki <clears throat> kredi mi, nakit mi yoksa direkt parayla mı geçiş yapacaksınız diyor kasiyer. O da diyor ki nakit. Ondan sonra bir anda toplam borcu sorarken cevabı da şu, şunu veriyor kasiyer. iki bin iki yüz yetmiş altı. O da diyor ki ne? Bu kadar bir şey olamaz. İki tane zeytin aldık sadece. Bir de hurma. Ne? O zaman dur bakayım. He, hesapları karıştırmışım. <laughs> Tamam diyor kasiyer. Ve geçiriyor bütün malzemeleri. yirmi altı tutuyor. Ondan sonra eve gidiyorlar. Ve geldiler. Burada yani bu geçişleri nasıl yapıyorum derseniz alt, bakın alt tab, alt tab. İstediğin sayfayı şöyle geçebiliyorsun bak. Gördünüz mü? Aynı bunun gibi. Neyse devam edelim. Abuzittin diyor ki yine geldim oh be. Tekrar diyor ki Abuzittin Jack'e diyor ki aa su damacasını almayı unutmuşuz. Neyse bir şey olmaz. Zaten iki bardaklık sahurda da içeriz. Yarın alırız. Ha diyor Jack. Tamam ben onu yarın alırım. Sen kendini yorma. Tamam. Tamam diyor. Ve diyor ki hızlı ol. Hadi kahvaltıyı kur da ezanı kaçırıyoruz. Hemen sahuru yapalım. O da diyor ki tamam hızlı oluyorum. Ve geçiş yapıyorum. Bak. Arkadaşlar bir sıfır kapatmak zorunda kaldım. Neyse tekrar açacak. Tekrar yapacağım print'ten. Ama yani sıfırdan olmayacak tabii. Kaç kez yaptım onu. Artık Ondan diyorum. Yani ben bir tane sahneyi hatırlayıp koyacağım, okey. Hadi geçelim. Ee, arkadaşlar devamı için yüz like. Çünkü fazla uğraşmak istemedim. Ama yani yüz like yerine atmasanız da ben illa yapacağım onun devamını. Yani hiç merak etmeyin, Abuzittin'le Jack'i yaparım tabi. Yeter ki siz isteyin. Yani istemediğiniz ama ben yaptım. Neyse, bu videoyu da ekleyeceğim ve bitireceğim. Bay bay.